Malumunuz üzere bu sene Gönülbağı Vakfı olarak e, sokak çadırımızı açamadık. Buna istinaden evlere sıcak yemek dağıtımına başladık. Ramazan boyunca 30 kişilik ekibimizle her gün 700 kişilik iftar dağıtımına devam ediyoruz.
Bugünkü listem 80 kişilik.
Listemiz 30 kişilik.
Listem 95 kişilik dağıtıma başlıyoruz inşallah.
Benim ekibe düşen liste 45 kişilik.
90 kişilik nasip olursa birazdan dağıtımımıza başlayacağız inşallah.
Ramazan birlikte çok güzel.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.